Aşağıdaki şekilde oynar eklemlerin yapısı gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Ee, bize bir eklemin yapısını vermiş ve e, burada vermiş olduğu eklem oynar eklem. Nereden anladık? Hem soruda söylemiş, söylemese bile sinoviyal zar ve sinoviyal sıvı olduğunu belirtmiş. Sinoviyal sıvıda ne olacaktı? Hareketli, yani iki tane oynar eklem arasında olacaktı ki bunlar birbirlerine değdiği zaman sürtünüp aşındırmasın. Arada hem o boşluktan dolayı daha rahat hareket edecekler hem de birbirlerini aşındırmayacaklar. Şimdi birinci öncülde ne demiş? üç numaralı yapı bir numaralı yapı tarafından salgılanır. üç neymiş? Sinoviyal sıvı, bir de eklem kapsülü. Sinoviyal sıvı sinoviyal zar tarafından salgılanır. Eklem kapsülü değil. O yüzden bu yanlış. bir numaralı yapı yani eklem kapsülü bağ doku kökenlidir. Doğru. dört numaralı yapı üç numaralı yapı ile birlikte eklem yüzeyindeki aşınmayı önler. dört numara eklem kıkırdağı, üç numara sinoviyal sıvı. Evet, eklem kıkırdağı ve sinoviyal sıvı kemiklerin aşınmasını engeller. Oynamaz eklemlerde bir, iki, üç numaralı yapılar bulunmaz. Oynamaz eklemlerde eklem kapsülü, sinoviyal zar, sinoviyal sıvı. Evet, oynamazlarda bunlardan hiçbirisi olmaz. E, çünkü aşınma gibi bir durum ortada olmayacak. O yüzden e, sinoviyal sıvıya ihtiyacı yok. iki, üç, dört. Bir tablo vermiş. E, X, Y, Z kemiklerine ait özellikleri belirtmiş tabloda. Buna göre hangisi doğrudur diyor. üç kemikte de enine büyüme gerçekleşir. Enine büyümeyi sağlayan şey periost, yani kemiğin etrafındaki zardı. Bakıyorum. Periost, X, Y, Z hepsinde var. O zaman demek ki hepsinde enine büyüme gerçekleşir. Periost bütün kemiklerde olmak zorundadır bu arada. İlik kanalı sadece X kemiğinde bulunur. İlik kanalı dediği sarı kemik iliğinin geçtiği yapıdır. Sarı kemik iliği de sadece uzun kemiklerde bulunur. Bakalım, sarı kemik iliği sadece X'te varmış. O zaman ilik kanalı da sadece X'te vardır. Üç kemikte de kan hücresi üretimi gerçekleşir. Kan hücresini kırmızı kemik iliği gerçekleştiriyordu. Ee, bakıyorum kırmızı kemik iliği üçünde de var yine. Dolayısıyla üç kemikte de e, kan hücresi üretimi gerçekleşir. Kıkırdak doku ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Kıkırdak doku hücreleri bağ dokudan difüzyonla beslenir. Evet, kıkırdak dokuda kan damarı ve sinir yoktur. O yüzden bağ dokudan difüzyonla madde alışverişini gerçekleştirir. Kıkırdak doku eklem yüzeylerinde kemiklerin hareketini kolaylaştırır. Evet. Hücrelerine kondrosit, ara maddesine kondrin denir. Sit hücre demekti, unutmayın. Kondrosit kıkırdak hücresi demektir. Kondrin de ara maddesi. Hücrelerin etrafı kapsülle çevrilidir. Kıkırdak hücreleri kapsülüdür. Yani şöyle göstereyim kabaca. Şöyle bir yapısı vardır. Şu küçük olanlar e, kıkırdak hücreleri kondrosittir. Şu etrafındaki de eklem kapsülüdür.
Ee, pardon, eklem değil, kıkırdak kapsülü. Hücrelerin oksijen ihtiyacı içerdiği kan damarlarından sağlanır. En başta kıkırdak dokunun kan damarı ve sinir içermediğini söylemiştik. Ee, o yüzden bu cevabımız yanlış. Kan damarı yoktur kıkırdak dokuda. Kemikle ilgili e, numaralandırılmış yapılardan hangisi yanlıştır diyor. Bir numara neymiş? Boyuna uzanan, aşağı doğru uzanan kanal, yani Havers kanalı. E, bu Havers kanalının içinden de kan damarı ve sinirler geçer. Demiş ki bir numaralı yapıdan, yani Havers kanalından kan damarları kemik hücrelerin besin ve oksijen ihtiyacını karşılar. Doğru. beş numaralı yapı beş neymiş? Kıkırda, e, pardon, kemik dokunun ara maddesi, yani osein. E, oseinde de e, bolca organik inorganik madde vardır. Bu da doğru. üç numaralı yapı üç üç kıkırdak e, pardon kemik doku hücresi, kıkırdağı niye taktıysam kemik doku hücresidir. E, ne demiş? Sadece sert kemik dokuda bulunur. Hayır, bu yanlış. Ama diğerlerine de bir bakalım. dört numaralı yapı bütün kemik çeşitlerinde bulunur. dört dört periost, periost tüm kemiklerde bulunur. Enine büyümeyi, onarımı sağlar. iki numaralı yapılar bir numaralı yapıların birbirine bağlanmasını sağlar. bir numara Havers kanalıydı. iki numarada bu boyuna uzanan kanalları enine bağlayan kanallar, yani Volkmann kanallarıdır. Bu doğru. İnsanda e, kemikler vermiş. Bunların hangisi arasında bulunan eklem çeşidi e, doğru eşleştirilmiştir diye sormuş bize. Sarı omuru, kuyruk sokumu omuru. E, sarı e, bel ve kuyruk sokumunu birbirine bağlayan kemiktir. E, buradakiler oynamaz eklemlerdir. Yani hiçbir şekilde hareket etmez bunlar. Diz kapağı kaval kemiği, bu oynar eklemdir. Sırt, bel omuru, e, hatırlayın bel ve boyun yarı oynardı. Yani hareketi çok daha sınırlıydı bunların. Bu da yarı oynardır. Yani oynamaz, oynar, yarı oynar. Edirne. Bütün kaslar için hangisi ortaktır diyor. Hücrelerinde çok sayıda çekirdek bulundurma. E, düz kaslarda hatırlayın ortada bir tane çekirdek var. Bu yanlış. Somatik sinir sisteminin kontrolünde çalışma, yani istemli olan, istemli de e, iskelet kasları, çizgili kaslardır. Laktik asit fermentasyonu ile A T P üretme bu çizgili kaslarda ve az miktarda kalp kasında olur. Aktin miyozin proteinlerine sahip olma. E, aktin miyozin yani e, miyofibriller tüm kaslarda olmak zorundadır. Sadece bununla ilgili şöyle bir farklılık olur. E, kastan kasa bunların düzenli dağılımı değişiklik gösterir. Eğer düzenli bir şekilde dağılmışsa çizgili görünüm, yani enine bantlaşma oluyor. Eğer düzenli dağılmamışsa, dağınıksa bir çizgili görünüm, enine bantlaşma olmuyor. Tamamen dümdüz görünüyordu. Hatta düz kas o yüzden bu şekilde isimlendirilmişti. Çizgili kas da bu çizgili görünümden dolayı çizgili şeklinde isimlendirilmişti.
Üç farklı kasa ait kasılma gevşeme durumları grafikte gösterilmiş. K L M kaslarını doğru eşleştirmemizi istiyor. E, K'ya baktığım zaman hızlı bir şekilde kasılıp gevşemiş diğerlerine göre. Yani süre daha kısa. M'ye bakıyorum, süre en uzun. Yani M daha yavaş. O zaman M düz kas. K'da hızlı kasılıyor dedik. O zaman çizgili kas. L'de daha orta tempoda çalışıyor. Kalp kası. Çizgili kas K, düz kas M, kalp kası L. Edirne. Yukarıda verilen biyokimyasal tepkimelerden hangileri çizgili kas hücrelerinde gerçekleşirken düz kas ve kalp kası hücrelerinde gerçekleşmez? Birincisinde oksijenli solunum demiş. Oksijenli solunum hepsinde gerçekleşebilir. Glikojenin e, hidroliz edilmesi, glikoz oluşturması. Glikojen çizgili kaslarda depo edilir. Düz kas ve kalp kasında yoktur. O yüzden bunu alabiliriz. Bize çünkü çizgili kasta gerçekleşip diğerlerinde gerçekleştirmeyeni sormuştu. Kreatin fosfattan enerji üretilmesi. Kreatin fosfat sadece çizgili kaslarda olan bir proteindir. Unutmayın. E, o yüzden bunu da alırız. Amino asiti e, proteine çevirmiş. E, hatırlayın, protein sentezi canlıların ortak özelliğiydi. O yüzden çizgili kas, kalp kası, düz kas hepsinde gerçekleşir. Laktik asit fermentasyonu. Laktik asit fermentasyonu çizgili kaslarda ve kalp kasında gerçekleşir. E, o yüzden yani düz kasta gerçekleşmediği için bunu da alamayız. Yani ortak değil. Çizgili kasta gerçekleşiyor. Düz kasta da gerçekleşiyor ama kalp kasında gerçekleşmiyor. iki, üç, beş. İnsan vücudunda bulunan çeşitli kaslara ait özellikler aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış yerlere gelmesi gereken işaretleri sormuş. Miyofibril bulundurma, yani aktin miyozini söylüyor. Miyofibriller tüm kaslarda ortaktır. Hepsinde olmak zorunda. Kreatin fosfattan A T P üretimi, bu sadece çizgili kaslarda olur. E, düz kas ve kalp kasında olmaz. Miyelinli nöronlarla bağlantılı olma, e, yani daha hızlı çalışma. E, çizgili kas kısmen düz kas e, daha hızlıdır. Düz kas, e, pardon çizgili kas e, daha hızlıdır. Kalp kası hmm, iki Z çizgisi arasındaki mesafenin azaldığı bir çizgili kas ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. iki Z çizgisi arasındaki mesafe azaldıysa, yani sarkomerin boyu kısaldıysa burada bir kasılma var. Kasılma sırasında hangisi yanlıştır diye soruyor yani. Aktomiyozin kompleksi oluşmuştur. Evet, kalsiyum etkisiyle aktin miyozin birleşir, birbiri üzerinde hareket eder. Sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyum sarkoplazmaya dağılır. Evet, kasılmayı kalsiyum sağlar.
Hücrelerde tüketilen A T P miktarı artmıştır. Evet, kasılma sırasında çok enerji harcanır. Asetilkolin hormonunun etkisiyle kas hücresi zarının sodyum iyonlarına geçirgenliği artmıştır. Evet. Hücrelerdeki kreatin fosfat miktarı artmıştır. Ee, çok fazla enerjiye ihtiyaç olduğu için kasılma sırasında kreatin fosfatı parçalar. Ee, dolayısıyla kreatin fosfat miktarı azalır, artmaz. Kreatin fosfat miktarı sadece dinlenme durumunda artar. Bunu unutmayın. Dinlenme durumunda kreatin fosfat sentezlenir. Bir çizgili kasın çalışması sırasında gerçekleşen fiziksel değişimler gösterilmiştir. Buna göre durumların X ve Y olarak eşleştirilmesini istemiş. Şimdi bakıyorum, X olayı aradaki bantlar daraldığı için kasılma. Y olayında ise bantlar arası mesafe ve Z çizgileri arası mesafe uzamış. Bu da gevşeme. Sarkomerin boyunun kısalması kasılmada olur. Yani X olayında gerçekleşir. H bandının kaybolması, eğer tam kasılma olursa H bandı yani şu aradaki boşluk tamamen yok olur. Bu da kasılmada olur. I bandının boyunun uzaması gevşeme sırasında gerçekleşir. A bandının boyunun sabit kalması. A bandı miyozindi, yani şu kalın olan iplikte. Kalın olan ipliğin e, kasılmada da gevşemede de boyu asla değişmez. İkisinde de sabit kalır. X ve Y. Şu Y bu arada. X ne olacak? bir, iki, dört. Ceyhan. Aşağıdaki şekilde kolun hareketini sağlayan kasların iki farklı durumu gösterilmiş. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Birinci durumda kas, e, kol kası kasılmış. E, şu biceps, arkadaki triceps kası. Yukarıya doğru kaldırdığınız zaman biceps kasılırken triceps gevşer. Yani burada bu kasılmaya uğrayacak. Bu da gevşemeye. Kolunuzu aşağı doğru bıraktığınız zaman da tam tersi. Bu sefer arkadaki kasılır, öndeki gevşer. Buna göre hangisi doğrudur demişti. Birinci durumda bükücü kasların, ikinci durumda açıcı kasların mitokondri faaliyeti artar. Birinci durumda bükücü kas kasıldı, ikincide açıcı kas kasıldı. O yüzden kasılmada daha çok enerji harcanacağı için mitokondri faaliyetleri artar. Birinci durumda açıcı kasların, ikinci durumda bükücü kasların boyu uzar. Boy uzaması gevşeme durumunda gerçekleşir. Gevşeme nerede? Birinci durumda açıcı kasta doğru. İkinci durumda bükücü kasta doğru. Birinci durumda bükücü kasların, ikinci, ikinci durumda e, açıcı kasların hacmi artar. Unutmayın, kasın hacmi gevşemede de kasılmada da değişmez. O yüzden bu yanlış, bakmaya gerek bile yok.
İnsan vücudunda gerçekleşebilen bazı biyokimyasal olaylar verilmiş. Hangisi doğrudur diyor. beş numaralı olay. beş neymiş? Piruvatın laktik asite dönüşmesi. Oksijen yetersizliğinde tüm kaslarda olur. Hayır, çizgili kas ve kalp kasında olur. Bu yanlış. bir ve iki. Glikozun glikojene, glikojenin glikoza dönüşmesi. Çizgili kas ve kalp kasında gerçekleşirken düz kasta gerçekleşmez. E, glikojen sentezi ve dolayısıyla glikojenin e, hidrolizi çizgili kasta olur. Kalp kasında, düz kasta yoktur. dört numaralı olay sadece karaciğer hücreleri tarafından gerçekleşir. dört numara neymiş? Laktik asitin piruvata dönüşmesi. E, laktik asitin piruvata dönüşmesi karaciğerde veya kalp kası hücrelerinde gerçekleşir. Sadece karaciğerde değil için yanlış. Bu arada buna dikkat edin. üç numaralı olay çizgili kas hücrelerine A T P sağlarken beş numaralı olay sağlamaz. üç numarada e, A T P üretilirken beş numarada üretilmez demiş. Glikozun piruvata dönüşmesi glikolizdir. A T P üretilir. beş numaralı olay hatırlayın solunumdan son ürün evresidir. Son ürün, ürün evresinde A T P üretilmez. Dolayısıyla bu doğrudur. Şurası son ürün evresi olduğu için burada A T P üretimi tüketimi yok, unutmayın. E şıkkına da bakalım. iki, üç, dört numaralı olaylar tüm kas çeşitlerinde gerçekleşir. ikiyi az önce söyledim zaten. Glikojen sentezi e, sadece çizgili kaslarda var. Kaslar içerisinde bir de karaciğerde var ama burada kasları karşılaştırıyoruz. üç numaralı olay glikolizdir. Canlı olan tüm hücrelerde ortaktır bu. dört numaralı olay e, laktik asitin piruvata dönüşmesi. Bu sadece e, nerede olur? Kaslarda, karaciğerlerde olur ama e, düz kas zaten laktik asit üretmediği için düz kasta gerçekleşmez. O yüzden bu yanlış. Yani iki ve dört tüm kaslar için ortak olmadığı için alamadık. Uzun süre idman yapan bir futbolcunun bacak kası hücrelerindeki moleküllerinin miktarında meydana gelebilecek değişimlerin hangisindeki gibi olması beklenir diyor. Uzun süre idman yaptıysa çok fazla enerjiye ihtiyacı var. Yani çok enerji üretmesi gerekiyor. Bunun için de ne yapacak? Depo glikojeni mesela parçalar. Neden? Glikojeni parçalar. Glikoz üretir ki bu glikozdan enerji üretsin. Yani depo glikojen miktarı azalacak. İnorganik fosfat artar. Neden? A T P'yi parçalayacak çünkü A T P'yi hidroliz edecek. A T P'yi parçalarsa ne açığa çıkar? A D P çıkar, fosfat çıkar ve buradan bir fosfatı kopardığı için enerji açığa çıkar. Yani inorganik fosfat miktarı artmış olacak. Kreatin, kreatin fosfatı ne yapacak? Parçalayacak. Kreatin fosfatı parçalarsa kreatin ve ayrıca fosfat olarak ayrı ayrı açığa çıkar bunlar. Dolayısıyla kreatin açığa çıktığı için bunun miktarı da artar. Artar, artar, azalır. Ceyhan.
Bir çizgili kasın çalışması sırasında gerçekleşen fiziksel değişimler verilmiş. A durumundan B durumuna geçen kas için hangisi yanlış? Yine bakıyorum A'dan B'ye geç-, geçmiş. E, bantlar arası daralmış. O zaman bu kasılma. Kasılma için hangisi yanlıştır diyor. Kasılma için enerji gerekir. A T P üretilir e, ve sonra A T P parçalanıp o enerji açığa çıkarılır. Dolayısıyla A T P üretimi varsa her zaman ısı da açığa çıkar. Bu doğrudur. Kreatin miktarı kasılmada çok enerji harcanacak. O yüzden kreatin fosfatı parçalayacak. Dolayısıyla kreatin miktarı artar. Bu da doğru. Çok enerjiye ihtiyacımız vardı. O yüzden mitokondri faaliyeti artar. P H e, ne olur? Çok fazla oksijenli solunum yapacağı için karbondioksit açığa çıkar. Laktik asit açığa çıkar. Yani ortamın asitliği artar. E, bu da pH'ın düşmesi demektir. O yüzden bu yanlıştır. Uzun süre kovalanarak öldürülen hayvanların eti normalden sert olur. Buna göre yukarıda belirtilen durumun ortaya çıkmasında hangisi etkilidir? Ölüm sonrası kasların kasılma durumuna geçmesi. Buna ölüm katılığı deriz. Yani e, ölümden sonra enerji üretilemeyeceği için, A T P olmayacağı için sarkoplazmadaki kalsiyumlar tekrardan sarkoplazmik retikuluma dönemez. Çünkü orada dönüş aktif taşımayla gerçekleşecek. Ama enerji yok, geri dönüş olmayacağı için sarkoplazmada kalsiyumlar çok fazla kalır. Bu da kasların kasılı olarak kalmasına sebep olur. Yani bu doğru. Ölüm sonrası sarkoplazmik retikulumda depolanan kalsiyum iyonlarının serbest hale geçmesi. Şimdi depolandığı yer sarkoplazmik retikulum. Ee, ne olacak? Enerji olmayınca çoktan aza doğru difüzyonla kendiliğinden bunlar geçmeye başlayacak. Yani sarkoplazmada e, iyice kalsiyum miktarı artacak. E, bir de bu artanları tekrar geri de gönderemiyor zaten. E, dolayısıyla kalsiyum birikmiş olacak iyice. Ölüm sonrası oksijen yetersizliğine bağlı olarak kas hücrelerinde A T P üretilememesi. Evet, öldükten sonra enerji üretimi gerçekleşmeyecek. Zaten bu olayların nedeni de enerji olmamasıydı. Enerji olmadığı için e, sarkoplazmada biriken o kalsiyumları tekrardan geri gönderemiyordu. Bu da sürekli kasılma uyarısı oluşturuyordu.